İyi günler. Ben yanılıyor muyum? Sizi televizyonda görmüştüm galiba.
Tabii efendim, ben TRT'de uzun yıllar bu işi yaptım. Türk Sanat Musikisiyle ilgilendim. 32 senedir bu işin içindeyim efendim.
E, saygı duyuyorum.
Gayet
Ben şu an şaşkınlığımı gizleyemiyorum. Kusura bakmayın.
yok efendim, estağfurullah, estağfurullah. Buyurun.
Yani hani bir iş görüşmesi babında gelmiştim ben ama
Evet, siz afişi gördünüz herhalde. O afişte rock müzik ve metal müzik ağırlıklı elemanlar arıyoruz. Doğrudur efendim, doğrudur. Şu anda bununla ilgileniyoruz.
hani siz Türk sanat müziği demiştiniz. Ben şimdi rock anlayamadım.
Tabii.
Rock müzik.
Şimdi o geçmişte olan bir hadisedir. Şu anda gördüğünüz gibi Şebnem Ferah Deli Kızı Uyan adlı seri dinleme seriyi berhudar olunuz.
Evet, evet, ben de çok severim bu parçayı.
Efendim bunları biz inceleme altına aldık. Kendimizi bu alanda geliştirmeye karar verdik. 32 yıl aynı işte çalıştıktan sonra bir kalp krizi geçirmem neticesinde bu sıkıntının, teşekkür ederim evladım, bu sıkıntıyı bir türlü atma yolu aradık ve rock müzikte karar kıldım.
Geçmiş olsun.
Yani kendimi aşmak isteğindeyim.
Aslında iyi bir seçim yapmışsınız. Yani bence de yani Türk sanat müzik nereye kadar ama hani onun da bir değeri var sonuçta. Yani
O geçmiş yıllara saygımız sonsuz. Ama yolumuza böyle devam edeceğiz.
peki nasıl hani bir seçme düşünüyorsunuz? Nasıl bir yol yani işe alma konusunda?
Tipi kayık olanı özellikle biz rock müzikte eleman olarak almak istiyoruz. Saçı başı dağınık, sakalı da uzunsa çok güzel olur bizim için. Benim gibi,
Yani sakal uzatmamız gerekiyor öyle mi?
tabii benim gibi memur tipli olmadığı sürece olur.
Hani saç sakal.
Ben de çünkü onların içinde yetişmek istiyorum artık. Rock müzikle devam edeceğim kariyerime.